Merhabalar değerli arkadaşlar. E, bu projede Ursina ile e, oyunumuzu level'lara ayırmak, bu level'lardaki küpleri yerleştirmek ve veri tabanına kaydetmek, veri tabanından kaydettiğimiz verileri silmek ve onları geri getirmek üzerine projemizi anlatacağım. Öncelikle seçili blok isimli bir variable tanımlıyoruz. Daha sonra da oyunumuzun modunu belirliyoruz. Sonra update fonksiyonunda e, seçili blok değişkenini bir fonksiyon içerisinde update edeceğimiz için, yani güncelleyeceğimiz için global olarak bu değişkeni tanımlıyoruz ve bu variable'ı global yapıyoruz. Sonra e, eğer held keys modülü ile e, bir tuşuna basılırsa bloğumuzu bir, iki tuşuna basılırsa iki diyerekten e, bloklarımızı seçmeyi seçme işlemini yapıyoruz. Sonra bir gökyüzü class'ı tanımlayıp entity'den miras alıp burada e, setup bölümünü yapıyoruz. Bir alt satırda super kelimesiyle bir üst sınıfı, yani entity sınıfını çağırarak bunun e, yapıcı fonksiyonunu, yani fabrikasını, setup bölümünü çalıştırıyoruz. Ve burada parent'ı scene, yani sahne yapıyoruz. Modeli gökyüzü yapıyoruz. Texture'ı sky default, double sided, yani bu kürenin iki tarafına da resmi yerleştiriyoruz ve ölçeğini büyük bir yüz elli yapıyoruz. Sonra blok isimli bir sınıf tanımladık. Bunu da butondan miras aldık. Bu sınıfın e, init function'ında self anahtar kelimesi ile bu sınıftan daha sonra üretilecek nesneleri kastediyoruz. İsmini bilmediğimiz için burada self diyoruz. Sonra position bilgisini sıfır, texture'ını grass, zemin değişkenini bir veriyoruz. Burada zemini bir vermemizin amacı zemin bir olumlu demek. Yani bu bir zemin demek. Default olarak biz bu sınıftan zemin üreteceğiz. Daha sonra üreteceğimiz bloklar ise zemin değişkeni sıfır olacak. Yani zemin olmayan demek olacak. Biz veri tabanımıza sadece zemin olmayan, yani zemin variable'ı bir olmayan, sıfır olanları kaydedeceğiz. Burada yine aynı şekilde e, temel e, Değişkenlerimiz var. Burada değişik olan highlight color var. Bunun anlamı biz mouse'umuz ile bloğun üzerine geldiğimizde yeşil renge bürünmesidir. Burada self tuş diye bir variable tanımladık. Çünkü küpün tuş değişkeni biz hangi tuşa basarsak o tuş aktarılacak. Burada da self zeminli eşittir zemin yaparak her bir küpün zemin değişkenini e, farklı veriler ile saklayacağız. Sonra bir input fonksiyonu tanımlıyoruz ve kullanıcıdan bir tuş değişken alıyoruz. Yani bir key alıyoruz. Eğer bizim küpümüzün üzerine gelirsek burada self hovered e, değişken ifadesi boolean bir ifade, yani true ve false'tur. Hovered demek üzerine gelmek demek. Yani şu an mouse'um ile hover yaparak ne yapıyorum? Üzerine geliyorum ve bu true dönüyor. True döndüğünde eğer right mouse'a tıkladıysak seçili blok bir ise white cube, iki ise grass gibi farklı texture'lar oluşturuyoruz ve buna göre farklı bloklar yapıyoruz. Burada altıncı blok biraz farklı. Burada bir cam oluşturduk. Camın rengini R G B A yani Red, Green, Blue, Alpha verdik. Hepsini yüksek değerde, sadece alfayı elli vererek bir cam oluşturmuş olduk. Eğer sol tuşa basarsak bu küpü yok ediyoruz. Ve eğer bizim bastığımız tuşlar buradaki tuşlardan biri ise e, bu self tuş değişkenini key yaparak bizler oyun esnasında e, küpümüzü büyüteceğiz, küçülteceğiz, rotate edeceğiz ve farklı konumlara götüreceğiz. Son olarak bu blok class'ında update function'ını çağırdık. Burada yine aynı şekilde eğer self hovered ise, yani küpün üzerine geziniyorsak, eğer self tuş iki x ise, yani yukarıda tanımladığımız tuşlar ailesinden ise ve hovered olmuş iken bu tuşa bastıysak ne yapıyoruz? Bizim bloğumuzu tuş isimli variable'ını x yapıyoruz. Böylece x tuşuna basılı halde olduğunda bizim küpün x variable'ı e, x değişkeni string olarak x ataması yapılıyor. Ve bu haldeyken artı tuşuna basarsak burası bir dönüyor, burası sıfır dönüyor ve küpümüz x konumunda artıya gidiyor. Eğer e, küpümüzün x değişkeninin eksi tuşuna basılırsa bu sefer burası bir dönüyor. sıfır eksi bir eksi bir geliyor ve bu sefer x eksi ifade çıkıyor ve böylece de küpümüz X konumunda sola gitmiş oluyor. Yani aynı mantık hepsinde geçerli. Eğer küpümüzün tuş variable'ı Z ise artı tuşuna basılırsa artı yönünde, eksi tuşuna basılırsa eksi yönünde Z konumunu hareket ettiriyor. Aynı şekilde E R T rotation'ları kastediyoruz. B tuşu ise büyüklüğünü kastediyoruz. E, yedi, sekiz, dokuz tuşlarında ise X, Y ve Z yönlerinde büyüklükleri kastediyoruz. Buradaki fark şu. Buradaki B tuşu e, tüm yönlerdeki büyüklüğü değiştirdiği için vektör üç oluyor. Ama sadece X yönündeki büyüklük e, bir yöndeki değişiklik olduğu için vektör üç değil, normal şekilde bir float değer oluyor. Burada class'ımızı tamamlıyoruz. Şöyle kapatalım. Class bloğumuz bitti. Şimdi app application'ımızın input fonksiyonuna geldik. Yine bir key alıyoruz. Eğer aldığımız key K ise K burada kayıt kelimesinin ilk harfidir. I D'yi sıfır ver. Tabloya bir isim ver ve bu isim mod olsun. Yani modumuz neydi oyun başında? Level bir idi. Bizim modumuz level'lardan oluşuyor. Burada K tuşuna bastığımızda tablomuzun adı mod oluyor. Ve burada tablomuzda bir veri varsa tablo name'e bağlanıyor ve tüm verileri siliyor. Sonra sahnedeki entity'leri geziyor. Ve bu entity blok e, sınıfından bir entity ise zemini bir yapmışsak eğer zemin ise continue oluyor. Yani kodumuz buraya kadar geliyor. Eğer zemin bir değişkenine denk geldiyse continue yapıyor ve buradan devam ediyor döngünün başına. Tekrar geliyor. Yine zemin bir ise yine dönüyor. Eğer zemin sıfır ise, yani zemin değil ise, sonradan oluşturduğumuz bir blok ise burası kırılıyor ve devam ediyor. I D'yi bir artırıyoruz. Veri tabanına bağlan, bir imleç oluştur. Sonra veri tabanında e, insert işlemi yap. Yani veri tabanına verileri yaz. Hangi verileri yazıyoruz? Öncelikle bizim modumuz neydi? Level'ımızdı, seviyemizdi. Seviyemizin ismini bir tablo ismi olarak alıyoruz. Hemen gelelim. Veri tabanımızda tablomuzun isimleri bizim birer level'larımız oluyor. Yani veri tabanındaki tablolar aslında level'ların isimleri oluyor. Oraya şunları kaydediyoruz. I D, model, X, Y, Z, texture.
büyüklükler ve rotation'lar. Bunları values'lar olarak tanımla. Buraya hepsine soru işareti koyduk. Sonra burayı birer variable olarak yazdık ve hepsinin e, entity modeli burada string aldığımızı ve entity texture'da string aldığımızı unutmayalım. Entity X, Y, Z'leri aldık. Entity büyüklükleri aldık ve entity rotation'ları aldık. Burası çok önemli. Kaydet diyoruz. Yani commit işlemi yapıyoruz. Close ediyoruz. Burada da e, veri tabanımıza bütün sahnedeki entity'leri kayıt işlemini yaptık. İkinci tuş ise V tuşu. V tuşunun anlamı veri tabanından verileri getir. Ve burada bir setup fonksiyonu tanımlayacağız ileride. Diyoruz ki V tuşuna basıldığında biz hangi level'da isek o level'ı setup et dedik. Sonra Ursina'yı kurduk. Veri tabanına bağlandık ve ilk olarak modumuz hangi mod ise, özellikle level bir ise level bir tablosunu oluşturduk. Tabi bunu daha sonraları level iki, level üç, level dört diye de değiştirip modumuza göre tabloları oluşturuyoruz. Veri tabanını kapattık ve burada tablo işlemlerini bitirdik. Oyuncu ekledik, gökyüzü ekledik. Sonra iki tane döngü kurarak e, zemin inşa ettik. Bir liste oluşturduk ve setup mod function'ı tanımladık. Burada bir function definition yaptık. Ne demek? Fonksiyon tanımla. Peki bu fonksiyonun görevi nedir? Veri tabanına bağlan, imleci oluştur. Veri tabanındaki tüm tablo ismi mod olan, yani bizim modumuz neyse, işte modumuz level bir ise level bir tablosu, level iki ise level iki, level üç ise level üç. Level üçteki tüm verileri getir ve bunları bir listeye aktar. Sonra veri tabanını kapat. Burada hangi level'da isek o level'daki entity'ler listemize aktarılıyor. Sonra bu listenin elemanları bunlar oluyor. Yani I D, model, X, Y, Z'ler, texture, rot, e, büyüklükler ve son olarak rotation'lar. Sonra bu listeyi gez. Bu listedeki her bir elemanı item olarak isimlendir. Yani bu tuple bir tane item oluyor. Şöyle diyebiliriz. Item eşittir. Item eşittir. Ne yapmış oluyoruz? Bu listeyi kurmuş oluyoruz. Sonra bu listedeki her bir item'ı gez. Item ikiyi X'e aktar. Item üçü Y'ye, item dördü Z'ye aktar. Çünkü burası sıfırdı, burası bir, iki, üç, dört diye gitmekte. Ve sırasıyla e, texture'a da beşi aktarmış oluyoruz örnek olarak.
Sonra blok oluştur. Blok class'ından position'ı X, Y ve Z olan, texture'ı yukarıdaki texture olan ve zemini sıfır olan, sıfır zemin olmayan demekti. Sonra bloğun modelini, yukarıdaki model string'ini e, buradaki backslash'a düzeltiyorum. Front slash'a göre e, split et ve bunun eksi birinci elemanını al. Yani son eleman al. Buradaki son eleman küp olmakta. Devamında ölçeğini ayarla. Buradaki altı, yedi ve sekizinci elemanlar biliyorsunuz ölçekler. X, Y ve Z yönündeki ölçekler. Son olarak da rotation ayarla. Buradaki son üç eleman ise rotation demektir. Yani e, rotasyonlar X, Y ve Z rotasyonları. Devamında modu level yap. Yani buraya siz hangi level'ı yazarsanız o level'ın e, entity'lerini getirmiş olacaksınız. Sonra burada try içerisine aldık. Çünkü herhangi bir e, model kurulmadığında, mesela veri tabanımızda level bir isimli bir tablo olmadığında hata vermemesi için try except yaptık ve run ediyoruz. Daha sonra oyunumuzu getirdik, çalıştırıyoruz. Burada değerli arkadaşlarım, e, oyunumuz kurulduktan sonra karşımıza geliyor. Bu karşımızdaki matrix küpünü veri tabanımızdan aldı. Şimdi ben bunu yok ettim. Daha sonra V tuşuna bastım ve geri geldiğini gördünüz. Şimdi buna tıklıyorum. Tekrar yok ettim. V tuşuna bastım. Geri geldi. Ve e, R tuşuna bastım. Rotate ediyorum. Biraz önce görmüş olduğumuz gibi rotate ettik. Daha sonra buna yeni bir blok ekledim. Bu bloğu X tuşuna bastım ve e, eksi tuşuna basılı tutarak sola doğru alıyorum. Daha sonra Y tuşuna basılı tutuyorum ve yukarı doğru aldım. E tuşuna basılı tuttum ve rotate ettim. Geliyorum. K tuşuna basarak, K tuşunun anlamı ne demekti? K tuşu veri tabanına kaydet demekti. K tuşuna bastım ve veri tabanına kaydetmiş oldum. Şimdi veri tabanına geliyorum. Yenile yapıyorum. Bakın, sonradan eklediğim K tuşunu kaydetti. Rotasyonlarını değiştirdi ve e, kayıt işlemini ne yapmış oldu? Gerçekleştirdi. Şimdi ikisini de yok ediyorum. V tuşuna basıyorum ve bunların geri geldiğini görüyorsunuz. Evet. Mesela Altı tuşuna bastım ve camı yapmış oldum. Sizlere bahsetmiş olduğum e, cam e, küpüm de bu şekilde. Görüyorsunuz, karşı tarafı görebiliyoruz. Bunu nasıl ayarladık? R G B ve A tuşlarını e, A değişkenlerine farklı sayılar vererek yapmış olduk. Bunu da kaybediyorum. V tuşuna bastığımda e, kayıt işlemini hepsini kaydedelim isterseniz şu şekilde. Evet. Ve K tuşuna bastık. Veri tabanına kaydettik. V tuşuna basıyorum. Geri geldiğimi, geri geldiğini ne yapıyoruz değerli arkadaşlarım? Görüyoruz. Evet. Videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.